Selamun Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü ünite, üçüncü dersten devam edelim. Dersi salis, üçüncü ders. En-nezafe, temizlik. İstemi' dinle. İlel ibarat, kelimeleri, ibareleri. El-atiye, aşağıdaki. Ve'idha, ve onu tekrar et, tekrarla. Sümme, sonra. Teemmel, düşün. Meaniha, anlamlarını. Müsteinen bissuver, resimleri, fotoğrafları kullanarak. Aşağıdaki ibareleri dinle, sonra resimleri kullanarak anlamlarını düşün. En-nezafetül melabis, elbise temizliği. Nezafetül bi'e, çevre temizliği. Nezafetü ta'am, yiyecek temizliği. Taam yemek demek ama burada yiyecek anlamında kullanılmış. En nezafetün zaten başta söylemiştik. Temizlik. Nezafetül cism, beden temizliği. Nezafetül beyt, ev temizliği. Nezafetül meşrubat, içecek. İçecekler temizliği. İmle, doldur. El feragat, boşlukları. Kema fil misal, örnekteki gibi. Ene, ben, entebihu, dikkat ederim.
Li nizafetil bi'e, çevre temizliğine. Evet, sondaki kelimeleri kullanarak biz de cümle oluşturuyoruz. Entebihu, dikkat ederim. Li nizafetil melabis, elbise temizliğine. Nezafetül meşrubat, içecek temizliği. Entebihu, dikkat ederim. Li nezafetül temizliğine. El meşrubat, içecek. Nezafetü taam, yiyecek temizliği. Entebihu, dikkat ederim. Li nezafetü taam, li nizafet temizliğiydi. Taam, yiyecek. Yiyecek temizliğine dikkat ederim. Nezafetül cism, beden temizliği. Entebihu, dikkat ederim. Li nezafetil cism, beden temizliğine dikkat ederim. İkra, oku. El cümelül atiye, aşağıdaki cümleleri. Sümme, sonra, e'id, tekrarla, kitabetün, yazarak, fil feragat, boşluklara. Evet arkadaşlar, ben sadece anlamını yazacağım. Siz boşluklara aynısını Arapça olarak yazabilirsiniz. El İslamu, İslam, mühtemmu, önem verir. Bin nezafeti, temizliğe. Emerallahu bin nezafet. Emera, emretti. Kim emretti? Allahu, Allah. Neyi emretti? Bin nezafeti, temizliği.
En-nezafetu temizlik minel iman imandandır. İstemi' dinle ve a'id ve tekrarla. Et-tedhinu mudirrun. Tedhin sigara içmek, sigara mudirrun zararlıdır. Er-riyadetun spor müfidetun faydalıdır. İstemi' dinle ve a'id ve tekrarla ve levvin ve boya, renklendir. Ben sadece anlamlarını yazacağım. Siz boyamasını yaparsınız. Enzifu temizlerim. Gurfeti odamı. Umarisur riyada spor yaparım. Usallil fecr sabah namazını kılarım. Enzifu temizlerim. Esnani dişlerimi. İkra oku. El cümel cümleleri. Sümme sonra da koy. Alametü sahih doğru işaretini yani tik. Ev veya alametul hata yanlış işaretini yani çarpı. Fil murabbiat karelere. Cümleleri oku. Sonra karelere doğru veya yanlış işaretini koy. Et-tedhinu mufidun sigara içmek veya sigara mufidun faydalıdır.
Yanlış. Er-riyadetu spor, müfidetun faydalıdır. Doğru. Usalli salavatul hams beş vakit namaz kılarım. Salavat namaz, hams beş. Beş vakit namaz kılarım. Emarallahu bin nezafe Allah temizliği emretti. Evet, doğru. İstemi' dinle. İlel cümel cümleleri. Mektubha sonra onu yaz. Fil feragat boşluklara. Dinleme metni olduğu için geçiyorum. Et-temrinat alıştırmalar. Sıl eşleştirme yap. Eşleştir. Beynel ibarat beyne arasında, el ibarat kelimeler, ibareler ve suver ve resimler, fotoğraflar. Kema fil misal örnekteki gibi. Örnekteki gibi resimler ve kelimeler arasında eşleştirme yap. Nezafetü ta'am yiyecek temizliği. Nezafetül melabis elbise temizliği. Nezafetül bi'e çevre temizliği. Nezafetül meşrubat içecek temizliği. Nezafetül beyt ev temizliği. Nezafetül cism beden temizliği. Nezafetül melabis elbise temizliği. Nezafetül bi'e çevre temizliği. Nezafetül meşrubat içecek temizliği. Nezafetül beyt ev temizliği. Nezafetül cism beden temizliği. Hep temrinat alıştırmalar.
Tekellem, konuş. Hani suver, resimler hakkında. Bir cümelin basitetun, basit cümlelerle. Basit cümlelerle resimler hakkında konuş. Enzifu esnani. Dişlerimi temizlerim. Er-riyadetu, spor, müfidetun, faydalıdır. Usallil fecr, sabah namazı kılarım. Et-tedhin, sigara içmek, sigara, mudirrun, zararlıdır. Ekmil, tamamla. El cümel, cümleleri, bir kelimetin münasibetin, uygun kelime ile. Min indik, kendine göre. Kendine göre uygun kelimeyle cümleleri tamamla. Et-tedhinu mudirrun, sigara zararlıdır. Er-riyadetu müfidetun, spor faydalıdır. En-nezafetu fi esnani, dişlerim temizdir. Entebihu, dikkat ederim. Li nizafetul cismi, beden temizliğine. Usalli, kılarım. El fecr, sabah namazını. Kulli yevm, her gün. Her gün sabah namazını kılarım. Sahih em hata. Sahih doğru mu? Em yoksa hata, hata mı? Yanlış mı?
En nezafetu minel iman. En nezafetu temizlik, minel iman imandandır. Doğru. Er riyadetu spor, mudirratun zararlıdır. Yanlış. El özünü kulak, tesme'u duyar, işitir. Doğru. Etedhin sigara, sigara içmek, mudirrun zararlıdır. Doğru. Uktub yaz. Fil feragat boşluklara. Enva'un nezafe temizlik çeşitlerini. Min indik kendine göre. Kendine göre temizlik çeşitlerini boşluklara yaz. En nezafetu temizlik. En nezafetül cism beden temizliği. Melabis elbise, elbise temizliği. Meşrubat içecek. El beyt ev, ev temizliği. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.